Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere hata kontrolü ile ilgili bir teknik. Eğer hata İngilizce sürümlerde if error ile yapılıyor. Bakın şöyle düşünelim. Burada bir e, teklif formu var. Ürünler sayfasından ürünler burada seçiliyor liste kutusundan. Seçilir seçilmez onun fiyatı geliyor. Örneğin yüz doksan beşli kodlu ürünü seçtiğimde üç lira geliyor. Efendim on birinci bilmem ne seçtiğimde de on lira geliyor. Kaç adet girilmişse yazılıyor. Fiyatı hesaplanıyor. Her şey normal gibi görünüyor. Ancak peki gelinen değer yoksa böyle bir seçilen değer burada bir hata verilecek. Yine gel-, gelen fiyat değeri fiyat değil de alfabetik bir şeyse nasıl olacak? Ee, bakın yapmaya çalışalım. Ee, on iki numaralı ürünü seçtim. Ee, altı tane dedim. Bu formülü aşağı kadar çekelim zaten. Buraya yazdığımız düşey arayı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, ondan sonra, e, çektiğimi düşünelim. Bakın L iki diye bir fiyat geldi. Ee, saçma ve aşağısı da yok geldi. Burada da zaten bir çarpım yapılmış gördüğünüz gibi. O çarpımı da ne yapmam lazım? Yine aşağı kadar devam ettirmem lazım. Yapayım. Evet. Şimdi arkadaşlar, e şimdi L iki geldi. Tamam. Ondan sonra saçma bir değer. Dolayısıyla da karşımıza ne çıktı? Oradan başlayalım. Daha biz çarpımı yaparken aslında hemen değer hatası çıktı. Burada ise çektiğimiz formül aşağı doğru gidiyor. Ancak boşluk, e, biliyorsunuz buradakini bakıyor getiriyor. Boş olduğu için de yok getirdi. Demek ki bir değer hatasıyla karşı karşıyayız, bir de yok hatasıyla karşı karşıyayız. Ee, şimdi onları düzeltme yoluna gidelim. Peki başka ne gibi hatalar gelir? Ben size şöyle küçük kitabımızdan küçük bir hatalar bölümünü sizlere açıklamak isterim. Değer hatası örnekte de gördüğünüz gibi genelde sayısal olmayan değerlerin çarpılması, bölünmesiyle ilgili çıkar. İngilizcesi value, Türkçesi değer. Çok sık karşılaşılır. Yok hatası yine tipik olarak düşey aranın, e, aranın yani VLOOKUP'ın, lookup'ın arkadaşlar e, yine arama fonksiyonları, indis olabilir, indeks olabilir vesaire, match olabilir, kaçıncı bulamadığında yok bulamadım dediği. Aslında hatadan demeyelim de uyarı diyelim belki bunlar. Hani hatalı değil. Aslında yok diyor yani, e, bulamadım diyor gibi. Onun dışında name hatası olabilir, fonksiyon yanlış yazıldığında boş hatası olabilir arkadaşlar. Yine e, bunun pivot tabloda karşılaşıyoruz. Eleman yok, işlem sonucu boş gibi. Çok büyük bir sayı girildiğinde E, formüllerdeki çektiğinizde aşağı referansın üretilememesi şeklinde çıkan referans hataları arkadaşlar. Peki gelelim düzeltmeye. Yapabileceğimiz tek yerlerden bir tanesi eğer hatanın İngilizce if error'ı kullanması. Yani biz burada diyeceğiz ki çarpmaya e, sen çarp ama hatalı olursa da sıfır ver. Bakın eğer hatayı yazıyorum. E, dediğim gibi e, if error hop aldım. Eğer hata formül içerisinde duracak, noktalı virgül sıfır veya boşluk. Burada bir sayı olduğu için sıfır yazayım. Bakın şimdi bunu aşağı doğru gönderiyorum. Biçimlemeleri koruyayım. Bakın burası için çarpmadı, sıfır verdi. Burada e, yine yokla çarpacaktı, hata verdi. Gelelim buranın düzeltilmesine. Düşey arayı yaptık ve düşey arayı çektik. Ondan sonra biçimleri bozmadan. Burada e, zaten alfabetik olmayan bir şey getirdi. Biz bunu düzeltmemiz lazım. E, buraya baktığınızda ise yok diyor. Yoku kaldıralım. Ondan sonra e, onu da nasıl yapacağız? Eğer hatayı en başa yazıyorum. Yazdım. E, düşey onun içinde kaldı. E, daha da büyüteyim. Eğer hatayı yazdım. Şuradan bakın seçtim. Tab'la geçtim. Eğer hata düşey içinde kaldı. En sonuna gittim. Noktalı virgül veya ayracım neyse sıfır veya boşluk seçebilirim. Burada sanıyorum boşluk daha iyi gider gibi. E, çünkü bir şey geliyor. Ondan sonra e, ürün geliyor. Sıfır diyelim. Ondan sonra bulamadığında o da sıfır versin. Şimdi aşağı doğru gönderiyorum. Evet. Şimdi buradan bir ürün seçtim. Diyelim ki on iki. E, L on iki diye bir şey. Ya o vardı zaten. on üç seçtim. sıfır geldi. Ondan sonra on üç yok galiba. on dördü seçiyorum. R diye bir şey geldi. on altıyı seçtim. dokuz nokta altı. Bakın hiç problem yok. Ve dört tane dedim, aldım. Şimdi benim gidip on iki numaralı ürünü düzeltmem lazım. Düzelteyim. on iki numaralı ürünün fiyatı on iki, L on iki girilmiş. Düzeltelim. Bakın burada saçma sapan on dört içinde fiyat var. R herhalde o da öyle bir şey. Düzelteyim. on yedide. Tekrar döneyim. Geldim. on ikiyi seçiyorum, artık problem yok. beş tane diyorum. Zaten on ikiyi burada seçmiştik. on üç diyelim. Tamam. on üçte sıfır geldi. Hemen on üçe bakalım. Ha, on üç diye bir ürün yok arkadaşlar. on üç diye bir ürün yok. Çünkü liste kutusunun geldiği yer başka bir yol için on üçü getiriyor. Ama ben onu hiç görmüyorum. Yani e, eğer düş, eğer hatam olmasaydı Ondan sonra tekrardan formülümüzü yapalım. Bakın on üç değerini seçtiğimde on iki seçeyim. Normal gelecek. on üç seçiyorum. Gördüğünüz gibi yok diyor. Gerçekte yok on üç değeri. Gidip ürünlerde ne yapmam lazım? O on üçü eklemem lazım. Arkadaşlar on üç değerini ya da liste kutusu başka yerden geldiği için kenarda bir yerde ve oradan da on üçü kaldırmak lazım bir anlamda arkadaşlar gelmesin diye. Tabii bunlar tamamıyla bizim yapacağımız önemli. Önemli olan burada hata durumlarında hatayı göstermemek. Onun için de ne yapıyoruz? Formülümüzün başına bir eğer hata ekliyoruz. Ondan sonra içinde kaldı, sıfır verdik. Bu şu demektir. E, artık yok olan ürünlerde sıfırı e, karşımıza alabileceğiz demektir. Ondan sonra başka ürün seçeyim. Atıyorum yüz on beş, bakın on nokta sekiz geldi. Hiç problem yok. dört tane aldım. Ondan sonra e, seçeyim. yüz on altı, e, sıfır geldi. Demek ki yüz on altıda yokmuş demek ki. O da aynı şekilde. yüz altmış üç e, problem yok. yedi nokta iki geldi. Ondan sonra yüz altmış iki yine problem yok. Ondan sonra yüz altmış yedi. Bir tane e, bunlardan ekleyeyim. Mesela bakın yüz yirmi iki F diye bir fiyat var. Olabilir işte yanlış girilmiş gibi. yüz yirmi iki numaralı ürünü seçiyorum. Bakın ne yapacak? yüz yirmi iki numaralı ürün. F diye fiyat geldi. Ama burası sıfır çıktı. Normal şartlar altında eğer hata çalışıyor, eğer hata olmasaydı, yani if error kullanılmamış olsaydı, tekrar yapalım. Normal bir çarpmadan bahsediyor olsaydık, ondan sonra çekiyorum aşağı. Bakın arkadaşlar, buraya gelen e, F diye olan fiyat bizi e, çarpım değerimizi bozuyordu. Bununla bunun çarpımı çünkü buraya gelecek. Ondan sonra arkadaşlar bununla bunun çarpımı buraya gelecek. E, gidip ne yapmamız lazım? yüz yirmi iki düzeltmemiz lazım. Düzeltelim. yüz yirmi iki numaralı ürünümüzün fiyatının işte atıyorum beş lira olduğunu düşünelim. Bunu düzeltmiş olduk beş lira. Ama işte düzeltmediklerimizden seçildiğinde ortaya bu tür bulamadım, şu olmadı, bu olmadı demek için arkadaşlar olmayan bir şey için e, ne yapmamız gerekiyor? E, her türlü hata durumuna karşı if error'ümüzü kullanmamız gerekiyor. E, Tekrardan yazalım ya da bir hata durumu yapıp tekrardan düzeltelim. Örneğin, örneğin olmayan bir ürünü girmeye çalışalım. Mesela e, yüz on yedi silelim buradan. yüz on yedi ile yüz yirmi arasını. yüz on yedi ve yüz yirmiden bir tane girelim. Bakın hop e, sıfır geldi. Aslında normalde ne olacaktı? E, arkadaşlar e, if error'ümüz olmasaydı burada e, karşılığı yok olarak görünecekti. Evet. Bakın ondan sonra heh, yüz on yedinin karşılığında e, bize e, A bir diye bir fiyat geldi. Tamam. Ve e, gördüğünüz gibi arkadaşlar değer hatasını yemiş olduk. Bir dakika yüz on yediye bakalım. Biz sildiğimizi düşünüyorduk. yüz on yedi diye bir ürün belki aşağılarda mı var? yüz yetmişi silelim. yüz yetmişi alalım. Belki bir hata yapıyoruz. Sıralı değil. yüz yetmiş altı lira geldi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi A yedi yüz yetmiş. Pekala. Hiç problem değil. Hemen on yedi burada. on sekizi siliyorum. on sekiz silindi gördüğünüz gibi. Buraya geliyorum. on sekiz seçiyorum. Tamam. Eğer hatayı da kaldırıyorum. Büyük ihtimalle tekrarlar olduğu için. Bakın arkadaşlar işte e, yoklarımız e, aşağı doğru geldi. Ha, zaten çalışmış bunlar yani her biri sıfır geldiği için. Bakın on sekizde, yüz yetmişte ve on üçte yokmuş. O olmayınca tabii buradaki çarpım da çalışmıyor. E, o da karşılığı yok geliyor. Aslında değer hatası yapması lazım bununla bunu çarparak. İşte bunları gidermek için ne yapıyoruz? Geliyoruz. Eğer hata ekleyerek sıfır olarak görmek istiyorum. Tabii e, burada önemli olan e, hatanın kaynağının da bilinmesi. Yani her şeyi e, ya nasıl olsa bununla gideriyoruz demeyin. Çünkü aslında şey çıkıyor ortaya. Eğer hata, if error İngilizce kullanımlarda Arkadaşlar. Çünkü sıfır çıkıyor yani bir anlamda. Bizim gitmem tamam e, sıfır çıkıyor. Bizim o zaman sıfır fiyatlı gelenlere gidip bakmamız lazım. on sekiz diye bir ürün yok. Demek ki onu kaldırmamız lazım. Liste kutusundan gelmemesi gerekir arkadaşlar. Ondan sonra on bir var. İşte ne bileyim on iki var şeklinde. Bakın bu sıfır gelenleri, ondan sonra on dört var. Bu şekilde geldi. Çarpımları da normal çalıştı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. DÜŞEYARA yaptığımızda, dört işlem yaptığımızda bazen işte gördüğünüz gibi düşey aranın neyi getiriyordu? Bakın yüz on dörtte A bir diye bir fiyat var. Geldik. yüz on dört numaralı ürünü seçtik. A bir diye fiyatı getirdi. Getirdiği anda hatalı bir durum. Çünkü A bir ile beşi çarpıyor. Burada değer hatası çıkacaktı. Ama o değer hatasını çıkartmadık. Onun yerine sıfır koyduk. Bu anlamda hatayı bir anlamda bakın bu da bu sefer toplam da alınamıyor. Demek ki eğer hatayla e, durumu giderdik. Tabii e, bir e, beklenmedik durumu kontrol etmek var. E, bunlar şart bu anlamda. Ama bir de e, doğru bilgilerle çalışmayı da her zaman sağlamak lazım. Yani ürünler bu kadar bozuksa bir kere onları düzeltmeye çalışmak lazım. Yine aynı şekilde liste kutusu nereden geliyorsa onu da e, düzenlemek lazım. Yani yeni baştan bir yerden veya ürünlerin burasından liste kutusu gelecek şekilde düzenlemek lazım ki buradaki senaryo daha iyi çalışsın. Ancak yine de beklenmedik durumlarda hatalara karşı eğer hatayı if error'ü kullanmamızda yarar var. Evet arkadaşlar, hata kontrolü ile ilgili eğer hata if error kullanımları yapmaya çalıştım. Umarım yararlı olmuştur. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.